Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere 3 tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerden 2 tanesi eski ama gerçekten az bilindik siteler olacak. Üçüncüsü de yeni bir site olacak. Sitelerin ikisi yatırım şartsız, biri ise yatırım şartlı deneme bonusu veriyor. Yatırım şartı da 100 TL dostlarım. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz promosyon koduyla deneme bonusu veriyor. Promosyon kodu da büyük harfleriyle beton 100. Tam olarak promosyon kodunu söylediğimde ekranın ortasına yazdım dostlarım. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Bu promosyon kodunu kullanmanız halinde 100 free spin deneme bonusu veriyorlar. Bu free spinler ise Sweet Bonanza, Gate of Olympus, Starlight Princess oyunlarında geçerli. Bu oyunlardan gelen kazanç ile free spin satın alımı yasak. Ayrıca kazancınızı sadece bu oyunlarda kullanabiliyormuşsunuz. Farklı oyunlara girmek ya da farklı alanlara girmek de yasakmış. Şimdi bu deneme bonusunu nasıl alacaksınız onu söylemek istiyorum. İlk olarak üye olduktan sonra profilinize girip promosyon kodu kutusuna biraz önce söylediğim promosyon kodunu yazıyorsunuz dostlarım. Tabi bunu yazınca bitmiyor. Bir de bonus aktif etmeniz lazım. Onun için de profilinizdeki bonuslar ve kazino free spinleri kısmına girip oradan aktif edebilirsiniz. Deneme bonusuyla bakiyenizi 1000 TL yaparsanız 200 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Birinci sitenin güncel giriş adresi 489. Sitenin ismi de Casino Beton. Sadece güncel giriş adresini sitenin isminden önce yazmanız lazım dostlarım. O şekilde gireceksiniz. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 250 free bet ya da 250 free spin deneme bonusu veriyor. Spor bonusu olan free bet alırsanız minimum üçlü kombine kupon ve minimum 1.60 ve üzeri olacak şekilde kullanmanız lazımmış. Yani bu şekilde free bet'i aktif edebiliyorsunuz. Free bet'i aktif ettikten sonra gelen kazancı minimum 1.40 orandan tekli veya kombine bahis olacak şekilde kullanmaya devam edebiliyor musunuz dostlarım? Eğer ki kombine kupon yapacaksanız her maçın 1.40 ve üzeri olması gerekiyormuş. Spor bonusu futbol ve basketbol alanında geçerliymiş. Eğer free spin'i alırsanız free spinler endorfina sağlayıcısında geçerliymiş dostlarım. Buradan gelen kazancı dilediğiniz slot oyununda kullanabiliyormuşsunuz. Ayrıca free spin satın alımı da yapabiliyormuşsunuz. Deneme bonusuyla 1000 TL yaparsanız 100, 2000 TL yaparsanız 250, 5000 TL yaparsanız da 500 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden alabilirsiniz dostlarım. İkinci sitenin adı Ricky Cashbet. Güncel giriş adresi de 343. Seriden üçüncü sitemize geçelim. Üçüncü siteyi çok fazla uzatmadan anlatacağım. Çünkü site çok amatör bir site gibi duruyor. Ve 100 TL'de yatırım şartı istedikleri için çok fazla detayına girmek istemiyorum. Deneme bonusunu sadece slot oyunlarında kullanabiliyorsunuz. Deneme bonusuyla 5K bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız 100 TL yatırım yapıp 500 TL çekebiliyorsunuz. Bonus almak için üye olduktan sonra profilinize giriyorsunuz. Oradan eksik bilgileri tamamlıyorsunuz ve ardından bonus talep menüsünden talep ediyorsunuz. Üçüncü sitenin adı Kuponcum. Güncel giriş adresi de 225. 609. Her gün bir deneme bonusu videomuz bu kadardı dostlarım. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.